Burada yine bekleriz sizi de.
Hı hı. İnşallah mutlaka geliriz.
Premier yapacağız. Aziz Nesin'in daha evvel hiçbir profesyonel tiyatronun şeyinde repertuarında olmamış bir oyununu yapıyoruz. Başarımı Karalarıma Borçluyum diye.
Hmm.
Çok güzel bir kadrosu var. Ayrıca Aydan Şener var.
Kimler var kadroda? Evet.
<laughs> 7 tane farklı kadın oynuyor. Tek kişi 7 rol oynuyor yani.
Aydan Şener tek oynuyor.
Evet.
Aa, 7 karakter.
Aslında tek oynamıyor. Aydan Hanım tek kadın oyundaki ve 7 farklı kadın karakteri oynuyor.
Evet. Hmm.
Tipleme de yapıyor. Yani bayağı sarışından esmere, kızıldan şeye.
Tipleme de yapıyor. Yan öğeler var mı yoksa yalnız mı sahnede?
Olmaz mı? Yok, yalnız değil. Kalabalık da bir kadroyuz. Biz 9 kişiyiz. Emre Büyükpınar diye daha henüz kimsenin çok tanımadığı, benim keşfettiğim 22 yaşında çok genç bir oyuncumuz var. O da Aydan Hanım'ın karşısında oynuyor. Ziya diye bir karakteri. Hakan Hocam da oynuyor. Bu sene bana nasip oldu.
Aa, çok güzel.
Bana yönetmenlik öğreten ustamı ben yönetmenlik yapıyorum şimdi.
<laughs> Çok güzel. O zaman mutlaka gelip alacağız size.
Gelmeniz lazım çünkü Aziz Nesin'in
Görüntülerinizi sevgili izleyicilerle buluşturacağız.
şarkılı çengeli bir oyun diye yazmış oyunu tarif ederken. Müzikal değil, şarkılı çengeli oyun.
Şarkılı şengili oyun.
Çok şanslıyım ki Bana Esme'yi Anlat diye bir oyunumuz var ya burada bizim Tiyatro Kedi'de. İlhan abiyle beraber oynadığımız İlhan Şeşen'le.
Hı hı.
İlhan abi bana artık jest mi diyeyim, güzellik mi diyeyim, Aziz Nesin'in oyunda yazdığı şarkı sözleri var. Onların hepsini, 10 şarkının 10'unu da bana besteledi.
Ay ne kadar güzel bir şey.
Hediye etti onları da doğum günümde bana. Doğum günü hediyesi olarak tabii bana evet şu an yaptığım oyunun şarkılarını besteledi ve muhteşem şarkılar oldu.
Harika bir şey. <laughs> Çok özel bir hediye olmuş.
Zaten soundtrack yapma niyetimiz var onunla ilgili.
Hı hı.
Çünkü çok güzel oldu. Dolayısıyla da artık ciddi koreografili böyle arada şarkılarıyla, çengileriyle, zilleriyle, oyunlarıyla, her şeyleriyle hiç durmadan gülmeyi vaat ettiğim bir oyun yaptık.
O zaman geleceğiz.
Nihayet.
Çok teşekkür ederim.
Evet, gelin. Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Merakla bekliyoruz.
Söylemez miydim? Ya! Halam bir erkeğin bir genç kızın yanına yaklaşmasının bile o kızın şerefine leke süreceğine inanır.
Ya!
Halam bize sürekli erkeklerden uzak durmamız konusunda uyarılarda bulunur. Halam erkekleri bize köşe bucak kaçmamız gereken şeytanlar olarak anlatır.
İşte meselenin özü de bu.
Tamam şişti. Uyumama imkan yok. Ne konuşuyorsun sabahtan beri? Çan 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 çan. Ne konuşuyorsunuz ha? Dır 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 dır. Ne konuşuyorsunuz?
Lucy, beni aldatmıyorsun değil mi?
Çünkü